Merhaba arkadaşlar, Gaziantep'ten selamlar, sevgiler. Bugün Gaziantep'e kar yağdı ve Gaziantep beyaza büründü. Size de biraz kar görüntüleri göstermek istiyorum. Size şöyle karın derinliğini de göstereyim. Gayet güzel derinlikte bir karış şu anda kar tutmuş durumda. Şöyle şu çamın da güzelliğini göstereyim mi? Maşallah. Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne. Cellat boynumu vursa, yar sevmem yar üstüne. Aman ey aman ey, halım yaman ey. Ee, devamı <laughs> unuttum arkadaşlar. Şu görüntülere bakar mısınız? Ne kadar güzel. Beyaz dupduru mis gibi. Şuradaki şu ağaca da yaklaşmak istiyorum. Sanki pamuklar böyle gelmiş, ağacın dallarına yapışmış. Burası bu arada Masal Parkı arkadaşlar. Bakın e, oyun yerleri de karlanmış durumda. Tabii buraya gelen çocuklar da var. Veliler çocuklarını almış, karın keyfini çıkarıyorlar. Parkın küçük havuzu da donmuş durumda. <laughs> Buz tutmuş. <laughs> At. Ay nasıl buzlanmış. Bak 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 bak. Sen attıkça çıkıyor ortaya. Tam donmamış ama. Ama <laughs> gece vakti donabilir burası. Buz patenine dönebilir. Yap yap. Çocuklar gibi eğleniyoruz ya. <laughs> Harika. En sevdiğim şey de böyle ağacı sallamak, altında bulunmak. Muhteşem bir görüntü. Şöyle terastan da kar görüntüsü çekeyim. Şurada çiçekler vardı. O çiçeklerin üzerine de kar gelmişti. Burada da sukulent sepetim vardı. Sukulentlerime kar gelmiş. Allah'ım. İnşallah bir şey olmaz. Hemen bunu buradan şu karnı biraz alıp kaldıracağım tabii ki. Mama koymuştum ama mamayı bitirmişler. Bu karda onlar yiyecek bulamaz. Mama aldım geldim.
Birazcık mama koyacağım şimdi. Şöyle avuçlayayım ya. Koyacak bir şey de yok. Gelmeye başladılar. Hadi gel gel. Göstereyim size bakın. Neredesin? Gel gel gel. Korkuyor da Allah'ım. Gel korkma gel. Gel mama getirdim gel. Seni yeni görüyorum ben. Sen beni tanımıyorsun. Ondan ürktü biraz. Ama mamalarını koyduk. Evet. Hadi bakalım. Hadi geç de mamanı ye. <laughs> Korkuyor. Ben gidince yer şimdi. Bir videonun daha sonuna geldik. Size bugün de kar görüntüleri göstermek istedim. Antep'in muhteşem kar manzarası eşliğinde de bir çekim yaptım. Hava da biraz soğuk ama artık vedalaşalım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.